Merhaba sevgili arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir kurabiye tarifim olacak. Hemen yapımına geçelim. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı esmer şeker, 250 gram tereyağı eritilmiş ve ılık olmalı tereyağımız. Hepsini bir yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine 2 tane yumurta bütün olarak ve tekrar karıştırıyoruz. 1 çay kaşığı karbonat ve 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanacağım. Unumdan da biraz eklemiştim üzerine. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Valla bu aralar nedendir bilmiyorum ama esmer şeker bulmak biraz zor. Esmer şekerin bu kurabiyede katkısı ne onu da söyleyeyim sizlere. Renginin böyle daha karamel rengi olmasını sağlıyor. Çok da güzel oluyor. Ama arkadaşlar ben de bu kurabiyeyi ilk defa yaptım. Çok güzel bir kurabiye, çok da lezzetli bir kurabiye. Zaten malzeme listesini videomun alt kısmına yazarken de belirteceğim. Buradan sizlere de söyleyeyim. Kurabiye gerçekten çok lezzetli, çok güzel. Şeker oranını 1,5 su bardağı yapın. Yani 1 su bardağı esmer şeker bulabilirseniz esmer şeker kullanın. Yarım su bardağı toz şeker kullanın. Ben normalde toz olarak esmer şeker bulamadım. Bu kesme şekerlerin esmerlerinden vardı evde. Onu öğüttüm. Şeker haline getirdim. Dediğim gibi 1 su bardağı esmer şeker ve yarım su bardağı toz şeker olarak bu kurabiyeyi mutlaka yapın. Evet, biraz damla çikolata ve bu şekilde renkli şekerler vardı evde. Onlardan da ekledim üzerine. Kurabiyemizi isterseniz yuvarlak elinizde yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kaşık yardımıyla yapabilirsiniz ama şart değil. Evinizde varsa kaşıkla yapın ama yoksa elinizle yuvarlayarak hazırlayabilirsiniz. Toplamda arkadaşlar 4 su bardağı kadar un kullandım. Ama hepsini aynı anda kullanmayın. Çok katı bir hamur olmaması lazım. Kurabiyelerimiz pişerken zaten yayılacaklar, dağılacaklar. O yüzden böyle güzel, kıvamı güzel olsun. Çok sert bir hamur olmaması lazım. Bu kurabiyeyi çocuklar çok sevecek. Büyük, küçük herkes çok sevecek. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Bu kurabiyeyi özellikle çocuklarla birlikte de hazırlayabilirsiniz. Onların da hoşuna gider.
Yani ne kadar, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu topları, yuvarlamış olduğunuz topları ne kadar büyük yaparsanız kurabiyeniz o kadar büyük olur. Ben daha küçük yapmak istiyorum derseniz toplarınızı ceviz kadar yapın. Daha küçük küçük yapın. Yuvarlak bir şekilde tepsinize yerleştirin. O şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen gerisi size kalmış diyeyim. Şimdi bu arada ben fırınımı da ısıttım. Fırınım şu anda 175 derecede ısındı. Evet, kurabiyelerim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yerleştirdim ben tepsime. Üzerlerini fazla değil, hafiften bastırıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 175 dereceli fırında arkadaşlar tam 12 dakika pişireceğim. Dakikasını geçirmeyin. Gördüğünüz gibi fırından yeni çıkardım. Yumuşacıklar. Çok yumuşaklar. Tam 12 dakika arkadaşlar. Bu süreye çok dikkat etmenizi öneririm. Şimdi soğudukça kurabiyelerimiz sertleşecekler. Evet, kurabiyelerim şu anda soğudu. Ve son halini de sizlere göstermek istiyorum. Tadı kıvamı nasıl diyeyim? Sert bir kurabiye değil. Şimdi kıvamını da göreceksiniz. Sakız gibi bir kıvamı var. Çok lezzetli, çok güzel. Kıvamı çok güzel bu kurabiyenin. Biraz daha 12 dakikadan fazla pişirirseniz arkadaşlar kurabiye taş gibi olur ve hiç lezzeti güzel olmaz. Kurabiyelerimin son hali bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, kurabiyemiz bu şekilde, son hali de bu şekilde. Yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum ama dediğim gibi 1,5 su bardağı toz şeker kullanın. Yarısını beyaz şeker, yarısını da esmer şeker olarak şahane bir kurabiye elde etmiş olacaksınız. Yarın yeni bir tarifle tekrar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.